Merhaba, projemizin adı Fix Focus. Bu masa üstünde geliştirilmiş bir bilgisayarlı görü projesi. Son yıllarda hayatımıza girmiş olan online eğitimlerdeki öğrenci ve öğretmen etkileşiminin arttırılmasını amaçlıyor. Projemiz öğrenci dikkatini kafanın duruş pozisyonu ve göz hareketlerinden yola çıkarak belirliyor. Bu modeli gerçekleştirmek ve taramayı sağlamak için MediaPipe modelini ve PyQt5 arayüzünü kullandık. Şekildeki arayüzde 3 tane buton, ana butonumuz var. Bunlar başlat, durdur ve çıkış. Başlat dediğimizde şekildeki gibi yüzümü algılamaya başladı. Eğer gözlerim kapanmaya başlar ve kafam başka yöne dönmeye başlarsa o zaman beni dikkatsiz olarak etiketlendirmeye başladı. Belirli bir sürenin üzerinde dikkatsiz kalınırsa öğrenciye bildirim gidiyor. Ayrıca anlık olarak dikkati takip edebilmek için de şu şekilde bir grafiğimiz var, canlı bir grafiğimiz var. Ayrıca bunlar kodumuzda da belirttiğimiz bir şekilde bir log CSV dosyasında kaydediliyor. Durdur dediğimizde bize bir özet geçiyor. Ne kadar dikkatli kaldık, ne kadar dikkatsiz ve uyarı sayımızı belirlemiş oluyor. Ve şekildeki gibi buradan da çıkış yapabiliyoruz.